Sıcak bir haberle başlıyoruz. Bölgede patlama sesleri duyuldu ve yedi roket atıldığı bilgisi var. Son durumu T R T Haber muhabiri Fatih Yavuz'dan alacağız şimdi. Fatih, bu roketler nereden atıldı, nereye düştüğüne ilişkin bilgi var mı? Can kaybı olup olmadığına ilişkin?
Evet, şu anda İsrail medyası yaklaşık bir saattir sadece bu konuyla ilgileniyor. Ee, geçtiğimiz saatlerde Hamas İsrail'e, İsrail askerlerini Mescid-i Aksa'dan çekmesi için akşam altıya kadar süre vermişti. Ancak akşam altıdan sonra, tam akşam altı olduktan sonra biz Kudüs'te özellikle siren seslerini duymaya başladık ve siren seslerinden sonra bir patlama yaşandı. Bu patlamanın Batı Şeria'da, işgal altında bulunan Batı Şeria'da da hissedildiğini öğrenmiş olduk. E, son gelen bilgilere göre İsrail ordusu Gazze şeridinden yedi füze atıldığını iddia ediyor ve Beyt Shemesh kentine atıldığı, Batı Kudüs'te bulunan Beyt Shemesh kentine düştüğü iddia ediliyor. Şu ana kadar İsrailler tarafından e, açıklanan bir can kaybı yok. Ancak e, El Arabiya televizyonunun yaptığı açıklamaya göre İsrail saldırı, Gazze'den gelen füze
Telefon e, hattımızda bir sorun oldu sayın seyirciler ama son durumu e, Fatih Yavuz aktardı. yedi roket atıldığı bilgisi var ve İsrail tarafından şu ana kadar bir can kaybı bildirilmedi. E, diğer gelişmeleri, sıcak gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bu arada yine sıcak bir gelişme.